Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, muhteşem haber geldi. Türkiye resmen petrole doyacak. Bakan Dönmez duyurdu. İki kuyu müjdesi geldi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Ordu ve Ünye'de iki kuyunun keşif amaçlı programa alındığını açıkladı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, daha önce yapılmış olan sismiklerden elde ettiğimiz verileri değerlendirdik. Ordu'da ve Ünye'de keşif amaçlı birer kuyu planlıyoruz ifadelerini kullandı. Çeşitli temaslarda bulunmak ve enerji koordinasyon toplantısına katılmak üzere kente gelen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Ordu Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda düzenlenen toplantının ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Bakan Dönmez ilk olarak Ordu'nun çehresinin her geçen gün değiştiğini ifade ederek, Ordu bizim bu coğrafyada üzerine titrediğimiz şehirlerimizden bir tanesi. Artık sadece tarım alanıyla değil, tarım dışı farklı alanlarda da kendisini gösteren, yarışan, üreten ve gelişen bir kent durumuna geldi. Ondan dolayı da Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'e ve ekibini tebrik ediyorum ifadelerini kullandı. Ordu'ya iktidara geldikleri günden bu yana altyapı anlamında çok ciddi yatırımların yapıldığını aktaran Bakan Dönmez, kentin 2002 yılında 3,7 milyon yatırım almışken 2021 yılında 244 milyon TL olduğunu, 19 yıllık süreçte toplamda Ordu'ya 1,95 milyar TL'lik enerji ve tabii kaynaklar alanında yatırım sağlandığını söyledi. Bakan Dönmez, Ordu elektrik tükettiği kadar üreten de bir kentimiz. Burada 500 megawattlık kurulu gücümüz var. Bunların önemli bir kısmı yenilenebilir kaynaklardan hidroelektrik santrallerimizden oluşuyor. Yine bu çerçevede inşaatı devam eden 4 hidroelektrik santralimiz, bir tane de biyokütle santralimiz mevcut ifadelerini kullandı. Ordu'nun doğal gazla ilk kez 2008 yılında buluştuğunu kaydeden Bakan Dönmez, merkez başta olmak üzere Ünye ve Fatsa'da doğalgaz kullanan ilçelerimiz, toplamdaysa 130 bin civarında gaz abonesi var. Bu oranları dikkate aldığımızda ilimizin neredeyse yarıya yakınına doğalgaz kullanma imkanı sağlanmış durumda ifadelerini kullandı. Bu elbette yetmez. Son aylarda ilimizden gelen talepleri değerlendirmeye aldık ifadelerini de kullandı.